Haberler. Fenerbahçe'den görülmemiş hamle. Talisca'dan sonra sıra onda. Süper Lig ekiplerinden Fenerbahçe'de gözler transfer dönemine çevrildi. Sarı lacivertliler ligde Galatasaray ile oluşan 8 puanlık farkı kapatabilmek için transferlere büyük önem veriyor. Bu doğrultuda Anderson Talisca ile anlaşma sağlanırken, asıl hamlenin saklandığı öğrenildi. Fenerbahçe, performansıyla Premier Lig'i altüst eden yıldız ismin peşine düştü. İşte Kanarya'nın tarihi transfer hamlesi ve transferde elini güçlendiren detay. Sezon başında Başkan Ali Koç seçimli genel kurul öncesinde, öyle bir kadro kuracağım ki şampiyonluk sözü vermeme gerek kalmayacak, dedi. Jose Mourinho'nun takımın başına gelmesi tüm dünyada ses getirdi. Yaz döneminde camia şampiyonluk hasretinin biteceği konusunda umut doluydu. 8 puan geride kaldı. Ancak sezonun ilk bölümü biterken bu durum tamamen değişti. Galatasaray'ın 8 puan gerisine düşen Sarı Lacivertlilerde moraller altüst oldu, taraftarın daha şimdiden şampiyonluk ümidi kalmadı. Yönetim devrede. Ancak yönetim, ara transfer döneminde kara bulutları dağıtmak için kolları sıvadı. Sarı lacivertli formayı ilk olarak Talisca'nın giymesi bekleniyor. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.